Bu camiyi yeni sıfırdan yapalım dedik. Ve camiyi yıktık. Yıkakana tabii ki bizim musallat taşımız ve tabutumuz hepsi kırıldı. Halka bu anda bir ilan verdim. Halka dedim ki ikinci bir emre kadar ölüm yasağı koyuyorum dedim. Tabii ki o arada halkımızdan hiçbir kimse ölmedi. Ölüm yasağını koyduktan sonra hiç kimse ölmedi. Ölüm yasağını kaldırdım. İki gün sonra kayınpeder mefta gitti. E kaynam benim oraya geldi. Ya niye kaldırdın öyle dedi yasağı. Kayınbabam öldü. E kaldırsan da kaldırmasan da yine ölecek adam. Kaldırdık, mefta gitti. Amcam Almanya'da. Amcama dedim ki ben dedim köyde muhtar oldum. Benim dedim camimize, köyüme bir hediye getir. Amcam da dedi ki tabii ki dedi ben senin dedi camine yakışır bir hediye getireceğim dedi. Bir ara tabii ki amcamdan bir telefon geldi. Amcam vefat etmiş. Tabutumuz amcam köye geldi. Bir baktık aa, amcam tabutta. Amcam gitti, tabut bize kaldı. Bir baktım e, amcamın hediyesi tabutmuş. Bu tabutumuz yeni. Daha sıfır, kimse bilmeyik. Bu halkımızdan ilk minene tabii ki muhtardan bir çeyrek altın hediye. Çeyrek altını ben tabii ki buraya takacağım. İster oraya götür, ister ailesine kalır orası. Yani kendine kalır.